Liposuction ameliyatında amaç vücuttaki kontür bozukluklarına yol açan yağ dokusunun alınmasıdır. Beraberinde bu yağ hücreleri de alınır. Bu nedenle kişiye yeni bir kontür sağlanır. Eğer kişi liposuction ameliyatından sonra herhangi bir nedenle kilo alırsa vücutta ekstra bir şekil bozukluğu oluşmaz. Yani herkesin tahmin ettiği gibi liposuction yapılmayan yerlerde aşırı bir kilo alımı olmaz. Kişiye bu ameliyatla verilen kontür üzerinden kilo alınır.